Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün arkadaşlarla Phasmophobia oynuyoruz. Başlatıyorum.
Bak.
Gayet zevkli bir oyun.
Allah kabul etsin.
Mekanik klavye.
Eşyaları görmüyorum.
Daha gelmedi. Orkun da gelince.
Daha başlamadı oyun çünkü.
<clears throat> Daha yoldayız.
Hı?
Tamam, gelir.
Hacı biz ne yapacağız?
Allah.
Oy, strong flashlight var. Çömdüm direkt. Kamera aldım. Bir de ne alayım?
Oğlum hem kamera nasıl kullanacaksın?
Bir de fotoğraf makinesi aldım.
Peki.
Base bekleyecek var mı?
Yok, ben beklemeyeceğim.
İyi.
Aga base'de durmak ne kadar sıkıcı abi ya.
Evet ya, gelin gidelim aga. Akıl sağlığı düşen döner. Gerçi haberimiz olmayacak da neyse.
Pil alın o zaman. Yine bir kalas var.
Base elektrik yok diye tahmin ediyorum. Bu haritadaki elektrik açma yerini iyi kötü hatırlıyorum, oraya gidiyorum.
Evet.
Elektrik odasını yanlış tahmin etmişim. Olumsuz.
Kapıda sigorta var mı?
Beyler gözümün önünde kapı açıldı. Kapı açıldı. Ölçüm alıyorum. 2 seviye kapı açıldı. Garaj tarafındayım.
Tamam.
Arkan
Burada.
Elektrik garajdan açılıyor olabilir, yukarıda değil.
Girişte sigorta kutusu var. İçeride de sigorta kutusu var da.
Ben bir base gidip bakıyorum nerede olduğuna.
sigortayı buldum ben. Tamam.
Base bakıp geliyorum.
Buldum bir sigortayı açtık.
Geliyorum.
Burası farklı mı hep değil mi?
Evet. Gereksiz
Soğuk oda tespit edildi mi? Tamam.
negatif. Orhun gel, askerlik fotoğrafı var.
Gördüm onu oğlum.
Bakalım. Yatak odasındayım, ışığı açıyorum. Kullanmadığınız yerlerin ışıklarını kapatın. Büyük odalar ve geçiş bölgeleri, koridorlar olmadıkça.
Dersu sesin kaynağı sen misin?
Ne?
Musluk çalışıyor. Sen misin yaptın?
Burada bir kapı daha var.
Evet ben yaptım aga. Ne yapacağız?
Tamam.
Herhangi bir şey bulabilen
Negatif.
Elektrikler gitti mi?
elektrikler gitti
Ölçümcü müsün? Necisin sen?
Oğlum her yeri aç.
Kamera
Açmayın.
Şu an buralar boş. Baktım buralar.
Ölçüm almak için.
Elektrikler açık.
Yani tuş sesi geldi ama.
Bu şeyden saatten. Geçen var mı?
Bir eşya düşme sesi duydum. Evet, burada gözümün önünde eşya düştü. Elektrik açtığımız oda.
Geliyor.
Geliyoruz.
Fotoğrafını çeksem kayda değer mi?
Ya bantı saplanmış değil, sadece
Değer. Değer.
Fotoğraflandı.
Nerede, burada mı düştü?
Şu testere gözümün önünde yere düştü.
UV tutan var mı hiç sağa sola?
Ölçüm.
Ben UV almadım ya.
Yok ama ölçüm bakıyorum. Ölçüm almıyorum burada.
Kamerayı kuruyorum ben şimdi.
Artık base geçse iyi olabilir bu arada beyler. Çünkü ilerleme var artık biliyorsun.
Kapı sesi. Biri kapı açtı mı?
Kamera kuruldu.
Ölçüm, ölçüm. Direkt bizim kapıda ölçüm.
Kapıda. Kapıda alıyorum ölçümü.
Kaç ölçtün?
2, 2, 2, 2, 2.
Base dönüyorum ben şimdi.
İşte döndüm.
UV ışığını alacağım, bir de gelirim geri. Biraz takılıp gelirim.
Tamam da kapıda UV lazım oldu.
Kapıları kapatacağım.
Elektriği açtık mı?
Elektrik açıldı.
Işığını açık tutunuz. Küçük odaları kullandıktan sonra kapatınız.
Hafif aktivite aldınız. Akıl sağlıklarını söylüyorum. Dersu 59, Çağın 62, Orkun 59, 56'ya düştü. Ortalamamız 56. UV ışığını aldım, geliyorum.
Burada balta var. Belki bunda tutarsa ve yere.
Ahize yine yerde bırakılmış.
UV ışığı fotoğraf makinesi olan gelebilir mi? Kapıda. Şey kapısı, elektrik odasının kapısı. Kaybolmadan hemen.
Anlaşılmadı.
Aa, eşya düştü, eşya düştü. İz kayboldu, eşya yere düştü.
Son seviye ölçüm. Kırmızı ölçüm.
Fotoğraflandı.
Kapıda ölçüm alıyorum.
Şimdi 5 level ölçtük. Bir de şey değil mi? El bulduk. El.
Elde gördük, evet.
Ölçüm gitti.
El işareti camda, el işareti camda, çabuk.
Bok. Çıkmayın.
Ak.
Adam içeride.
Geldi. Geldi.
Fotoğrafladım, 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 sıkıntı yok. Fotoğrafladım.
Ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Kadındı böyle elbiseli.
Şuradaki fotoğrafı hala da çekebilirsiniz camdaki.
Ben kaydını alıyorum. Fotoğraf makinesi yok da.
Bize niye kapatıyorsun bebeğim?
Orkun, o zaman sen bir tutabilir misin bunu? Yere attım.
Ölçüm var.
Ölçüm var. 3 seviye.
Çektim.
3 seviye ölçüm var. Köşe tarafında.
Vereyim mi şey ışığı?
Burada.
Ver bu tarafa.
Fark etmez.
Şu tarafa.
Tamam, bıraktım yere deftere.
Benim olduğum yere.
Beyler bir şey diyeceğim. Şu yeşil ışıkta herhangi bir kapanıp açılma oldu mu?
Ne?
Fark etmedim.
Hayır olma.
Ben de.
Geldi, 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 geldi.
Geldi burada. Burada.
Beyler birisi benimle gelebilir mi
Ben ölçüm alıyorum diyorum.
Geldi ama göremedim.
base'e? Beyler birisi benim base...
Bilirim de bir şey diyeceğim.
Ben base çekiliyorum. Ölmeyelim. Ölmeyelim. Hemen söyleyip geleceğim size akıl sağlıklarınızı.
İyi tamam siz gidin de bir şey diyeceğim de. Akıl sağlığı bakalım mı hepimiz?
Olur. Çünkü öldürmesin. Öldürünce para gidiyor.
Bir hepimiz akıl sağlığı bakalım. Bir de bir şey diyeceğim. Ölçüm alıyorum diyorum. Orada eşya değişti.
Beyinler gitmiş.
Ben şunu çakıyorum.
Ben de bir tane akıl sağlığı çakıyorum. Ben de bir tane akıl sağlığı çakıyorum.
Geçmiş tamam.
Çaktım.
Aga walkthrough soldan yürütelim aga, bekle.
Capture photo, göçek on. Ses ne?
Ben alet açtım.
Açıldı.
Tamam gelin beyler. Soldan yürüteceğiz, bir de ne olduğunu bulmamız lazım.
Şimdiye kadar UV ışığını bırak... Ne UV ışığı var. Sonra eşyalarla etkileşime geçme var. Yeşil ışıkla etkileşime geçmeyi tespit edemedik. Yazı yazmıyor.
Musluk açıldı, musluk açıldı.
Ya bastı. Dersu bastı. Dersu bastı.
Yok musluk. Orkun şu önündeki.
Fotoğraf makinesi var mı?
Son seviye ölçüm. Fotoğraflayın.
Şeyin yerin fotoğrafını çektim. Ama hakkım kalmadı artık. Fotoğraf makinesi hakkım kalmadı. Attım yere.
O zaman gidebiliriz herhalde.
Ben fotoğraf makinesi eklemiştim. Fotoğraf makinesi eklemiştim ben, gidip alabilirim.
Orkun'cum şu telsizi kapatır mısın? Hani su zannediyorum ben bunu.
Kanka bununla frekans buluyoruz. Şu an frekans artıyor biraz.
Kapıda şey var. Kapıda el işareti var. Kapıda el işareti var.
Çekelim.
Fotoğraf makinem benim hakkı bitti.
Solan çeksin. Kamerası olan var mı? Kamera fotoğrafını çekelim.
Yeşil ışık yalpa yapıyor biraz.
Evet.
Dersu. Dersu. Yeşil ışık hafif titredi böyle ama az. Hala da titriyor ama az böyle. Hani çok belirgin bir titreme yok. Hafiften böyle titriyor.
Anlaşıldı. O zaman yani böyle hafif kapanıp açıldı gibi bir şey mi oldu?
Böyle çok belirgin açılıp kapanmadı ama böyle hani azalıyor artıyor azalıyor artıyor böyle lümeni. Hafif azalıp artıyor öyle düşünebilirsin.
Hakan bir kapıya bak bakayım, hala duruyor mu el?
Duruyor.
Tamam, fotoğraflayın. Hayırlı olsun.
Tamam.
Ben bir gümbürtü aldım ama.
Dersu sanki bu normal hali ya bu arada, tamam. Geldi. Kaçıyorum.
Burada 3 seviye, bende 3 seviye, 3 seviye.
Hayalet var.
Beyler bende şey var, sıkıntı etmeyin. Crucifix var bende. Yakınlaşamaz.
Güzel.
Anladım. Fotoğraf makinem yok bu arada. Ben bir base dönüyorum, geliyorum geri.
Fotoğraf makinesi bırakıyorum ben. Yani burada var oğlum bende. Alın.
Tamam.
Bunun girişi ışığı şurada mı? Aynen, tam daha iyi.
Işığa dikkat edebilen oldu mu?
Şey yere bastı, yere bastı, yere bastı, yere bastı, yere bastı.
Evet, onun
Fotoğraf makinesi sende hacı.
Aga çektim ama UV
Oluyor öyle de oluyor.
ultraviyole de
Oluyor oluyor öyle de.
ışığı var ki.
UV de alıyordu orada.
Oldu mu? Tamam.
UV'yi çektiniz.
Aynen UV ile ikisini birden alamadım.
UV'yi de tutarsak Orkuncuğum.
Bende UV yok oğlum.
UV'yi ben birisine vereyim, alın. Attım.
Aldım ben. Alırım almayayım.
Ayak izi gitmiş bak.
Işık oynatmıyor sanırım. Şey de yok. Yazı da yazmadı. Soğuk hava da bulamadık değil mi? Soğuk hava.
Soğuk yok, burası soğuk değil.
Tamamladık da verilen görevleri tamamladık zaten.
Aga iki tane şey kaldı. Ya Goryo ya da Obake.
Yeşil ışığı oynatıyorsa o zaman bekleyeceğiz, yeşil ışığı oynatıyor mu diye bakacağız bekleyip.
Ben gördüm elbiseli bir kadın gibi.
Evet.
Bir şey diyeceğim de ben elbiseli bir kadın gibi gördüm. Kel. Yani
Evet, kırmızı kırmızıydı bu.
Orkun bira geliyor musun bira?
Bir ama en sevdiğim.
İçiyorum ben aga.
Beklemeliyim.
yağmur saldırdığı için biraz uzaklaşacağım.
O hayalet için geçerli değil ya.
Hayır bu o değil. O bu da o değil.
Geldi, yeşil ışığı söndürüyor, yeşil ışığı söndürüyor. Yeşil ışığı söndürdü. Yeşil ışığı söndürdü. Geldi. Fotoğrafladım.
Anlaşıldı, çıkabiliriz.
Cızırtı aldık ama.
Gidebiliriz artık, her şeyi yaptık. Yapacak bir şey kalmadı.
Daha sağlamız ama.
Beyler şu resimlere bakın beyler. Site görevlerinin hepsini de yaptık beyler.
Ha, görevleri mi?
Oy, gelsin paracıklar. Çalıştırıyorum arabayı.
Çalıştırabiliriz, gidebiliriz artık.
Nice job.
Hayırlı olsun.
Aga doğru şey tipini öğrenememişiz.
Aga be.
Dedim. Dedim. Kemik de yok. Bak. Level up unlock. Ha, öyle.
Neyse, 91 dolarımız var ya.
Ya şey oluyormuş. Anladım.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.